Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Bugün sizlerle birlikte V Rising oynuyoruz. Bu sefer bir Türkçe video yapıyorum. Eee, daha önceden çünkü V Rising'i ilk inceleme, ilk bakış ve e, inceleme rehber videosu yapmıştım. Daha doğrusu rehber denemez ona. Eee, bir ilk incelemeydi. Oyunun başlangıç kısmıydı. Şimdi aslında oranın devamı gibi bir şey olacak. Çünkü halen oyunun başında sayılırım. Aa, ne yapacağımı da çok açıkçası bilmiyorum oyunda. Halen yeniyim. Sürekli de oyun değiştirdiğim için biliyorsunuz. Hop, şöyle sağ tuşla ekranı değiştirebiliyoruz. Çok da alışamadım sürekli oyun değiştirdiğim için bir oyuna takılıp kalamıyorum. Ee, şimdi crafting olaylarını şuradan yapıyoruz. Equipment kısmı burada. Construct. Construct olayını nereden yapıyorduk? Şimdi, şimdi, şimdi. Aa, tabutta dinleniyoruz. Burası sandığımız. Eşyaları koyuyoruz. Güneşe gelirsek yanıyoruz. Peki. Um, Simple Workbench. Aa, burada yanıyoruz bu arada. Bir tane arkadaşlar, bir tane bina yapacağız. Sawmill yapacağız. Nasıl yapacağız? Nereden yapacağız? Şuradan yapacağız. Evet, ben niye bunu unutmuşum? Gördüğünüz gibi production kısımları var. Castle, Exterior, Lightning, Fundamentals'da işte şu Palisades dediği duvarları yapabiliyoruz. Zemini yapıyoruz. Castle Heart zaten merkezimiz. Ee, sawmill yapmam lazım. Peki bu sawmill'i nasıl yapacağım? Şimdi şunu da yapayım. Ha, sütunlar, duvarlar, girişler falan feşmekan. Ee, stair üst kata çıkabiliyoruz. Bunlar Production'da Simple Workbench. Evet. Workbench yapmam lazım. Ee, sawmill yapmam lazım. Sawmill içinde lumber ve stone, yani odun ve taş lazım bana. Güzel. Odunu baltayla, taşı da şu, ne diyor buna? Mace'le, gürzle halledeceğiz. Önce oduna saldırayım ama gündüz vakti de beni harcarlar.
Sanırım yeterince... Aa, lumber yetmedi bu. Biraz daha. Moon is rising. Evet, güzel. Şimdi artık güneş gitti. Vampirin korkacak bir şeyi kalmadı. Şu lumber'ı bir tamamlayalım. Evet, biraz daha. Ve daha sonra biraz da taşa ihtiyacım olacak. Yetti mi? Tamam, bu yeter. Peki, stone. Stone içinde... Ops, ne yaptım ben? Bu neymiş? Tainted Heart. Ha, kan veriyor bu bize. Bu ne? Ha, atak seviyesi çok düşük diyor. Benim şimdi bir taş bulmam lazım. Yani değişik madenler var. Onlara sıra gelene kadar tabii. Evet, bu taşı bir toparlayalım. Ve sawmill'imizi, yani yel değirmeni oluyor sanırım, yapalım. Refinement of wooden materials diyor. Aa, çevirme neymiş? Şuymuş. Çok yakın bir yere yaptım ama. Şimdi ney bu? Interact with sawmill. Interact. Evet, şöyle interact yapıyoruz. Evet, tabii bu bir crafting oyunu olduğu için buraya bir şeyler getireceğiz ve e, yeni şeyler yapacağız. Mesela lumber, odun. Bu plank de herhalde şey, e, sunta gibi bir şey oluyor herhalde. Sawdust da talaş. E, buradan e, ha, reinforced kısmını yapıyoruz. Yani bunları getiriyoruz. E, bunları çıkarıyoruz bir şekilde. Ama unknown recipe. Yani yirmi tane bundan olursa bunlardan çıkarıyoruz. Öyle mi? Bir deneyelim bakalım. Çalışıyor mu deneyelim. Hazır. Hazır gecedeyiz.
Evet. Bu arada bendeki lumber değil mi? Lumber, tamam. Cannot be teleported, stackable. Insert material to start refining. Ha, şöyle yapıyoruz ya. Bunu böyle yapıyoruz. Uh, no power. Insert essence into the castle heart. Castle heart'a um, esans koy diyor. Blood essence. Bura ne oldu? Şimdi çalıştı mı? Yani kusura bakmayın, sıfır bilgi olduğu için pek bir şey çıkmıyor. Evet, yani buraya enerjiyi verdik. Aküyü çalıştırdık. Aa, öyle olunca hop üretim başlıyor. Evet, bu burayı çalıştırsın. Bunu çalıştırmak için de tabii bu Blood Essence lazım bize. Peki. Bu Castle Heart'ı merkezi güçlendirmek için de Copper Ingot ve Leather, deri falan lazım oluyor. Aa, bence şunu bir alalım. Bu çünkü bayağı bir değerli bir şeye benziyor. Sawmill'de bunu çalıştırabildiği kadar çalıştırsın. Şimdi Simple Workbench yapacağız. Basit çalışma e, yeri. Plank lazımmış. Evet, plank demek ki şu plank'i yapmak için de bunu böyle çalıştırmamız lazım. Kaynaklar birbirine bağlı. Aslında oyunu co-op oynarsanız daha da güzel olur. Ee, evet, kaynak bittiği için böyle oldu. Ee, kaç tane istiyor? sekiz plank. Tamam, kolay. Bir de e, taş. Taşı oraya koyduk. Yeni bir taş lazım bize. Tabii onun dışında tab'la bunu yapabiliyoruz. Map haritamız. E, ability section. Yetenekler var. Tabii şu an bende hiçbir şey yok. Aslında oyunu bilen bir arkadaşla birlikte oynasak çok daha keyif alacağız gibi ama maalesef ki bu aralar e, siz de kanalı takip ediyorsanız görüyorsunuzdur. Çok öyle vaktim olmuyor. Özellikle X dördü çok oynamamı istiyorsunuz veya Warhammer'a dönmemi istiyorsunuz ama vakit bulamıyoruz. Hop. Evet, güzel. Şöyle de bir kombatını da göstermiş olurum size.
Şöyle kanını içiyoruz. Rogue. Ve blood type, kan tipi değişti diyor. Ee, böyle ilginç şeyler oluyor. Mesela hayvan kanı içtiğiniz zaman ona göre bir blood type değişebiliyor. Farklı olaylar var. Pekala. Şimdi, şimdi Sawmill'den Plank'i alayım. Dust'ı alayım. Hadi bunu da alalım. Ee, ve de şimdi bence e, yapıyor olmamız lazım. Aa, bir plank daha lazımmış bize. O zaman biraz daha ağaç. Şöyle görüyoruz. Gear level. Üzerimize taktığımız şeyler. Tabii önce blueprintlerini, yani onları yapmak için gerekli formülleri e, öğrenmemiz lazım. Gerisi kolay. Hop, şunları bir alalım. Peki. Ee, evet, bunu böyle yapalım. Ee, şunu da missing resources diyor. Ne istiyor? Şey istiyordur muhtemelen. Ee, odun istiyordur. Her neyse. Ee, basit workbench. Evet. Burayla da irtibatı kurduk. Şimdi Reinforced Bone Sword. Ha, bunları yapabilmek için tabi elimdekileri görüyorsunuz. <clears throat> Bunlar Bone Guard olarak geçiyor e, ve Bone Sword olarak geçiyor. Şimdi bunların daha kalitesini yapmak için de reinforced'larını yapmak için veya chopper'larını yapmak için bunları görüyorsunuz. Ha mesela e, elimde kaynağı olan şeyler var. Bunlar gözüküyor. Ee, şuradan, şuradan, şuradan başlayalım. Bir kısmı da plank'la yapılıyor.
Evet, şimdi göreceksiniz. Hop. Bunlar e, değişti. Eskilerinin yerine bunu takıyor. Eskiler gidiyor ve e, yani şeyle uğraşmıyorsunuz. Inventory ile falan e, uğraşmıyorsunuz. Biraz daha şeklimiz, şemalimiz yerine geldi. Peki şimdi Blueprint Blood Altar'ı alıyoruz. Teknoloji Unlocked Block, Blood Altar. Şimdi ee, bir Blood Altar yap diyor ve iletişime geç. Bu Castle Heart Blood Altar şu. Stone bulursak oluyormuş. Yine bir taş arayalım bakalım. Yani tek başına bu oyunlar böyle crafting, kurulum oyunları falan tat vermez, farkındayım. Ama hem kendimiz öğreniyoruz hem kimse yoksa da ne yapalım yani, oynamayalım mı? Kimse yok diye oynamayacak mıyız? Biraz daha bulmam lazım. Ee, bu arada sadece oyun P V E değil, P V P de oynayabilirsiniz. Rakiplere karşı, gerçek insanlara karşı. Yani böyle hafif M M O tadında. Ama M M O değil yani, crafting olayı. Tahmin ettiğinizden daha sağlam bir içeriği olduğunu söylemem lazım. Oyun beğenildi. Özellikle ilk çıktığında bayağı bir ilginç geldi insanlara. Şunu da buraya bir yapalım. Ve de şöyle bir Blood Altar'la ee, evet, Interact'e geçelim. Uncover knowledge and new powers by drinking the blood of a V blood carrier. V, V blood'ı, V kanı taşıyan e, bir e, şeyle herhangi bir e, birinin kanını içersen o bilgiyi ölçeceksin. Şimdi Alpha Wolf, e, Powerful V Blood Carriers. Bunlar güçlüler. Alpha Kurt, Errol the Stonebreaker, Errol Taş Kırıcı, Keely Frost Archer, Rufus Foreman. Bunlar da sanırım bosslar. Ee, yani Valheim'a da çok benziyor oyun. Ee, zaten çok benzer bir yapı, konsept. Bunun yani bunun crafting'in, crafting oyununun vampirlisi diyebilirsiniz. Peki nerede bu V Carrier? Ona bir bakmak lazım.
Şimdilik bu kadar olsun bence video. Oyunun ilk başında, aha güneş doğuyor, hemen şöyle gölgeye gidelim. Çok ağaç kestik. Gölgede kalmak lazım. Oyunun ee, ilk başında ne yapmanız gerektiğiyle ilgili bir İngilizce videom var. V Rising diye kanalda aratabilirsiniz. Guru Hoca kanalı diye de YouTube'a yazabilirsiniz. Oyun ilginç. Arkadaşlarla daha ilginç oyun olacaktır. Oynamak isteyen varsa oyunun bütün detaylarını anlatayım vesaire, e, server'ıma katıl göstereyim diyen birileri olursa e, benimle iletişime geçebilir. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Oyunla ilgili yorumlarınız varsa oyunun ileri kısmında oyun ne kadar detaylı, ne kadar derin, arkadaşlarla oynaması nasıl, zevkli mi değil mi, P V E, P V P, diğer e, olaylar, sorunları var mı oyunların, bug'ları var mı, her şeyi yazabilirsiniz. E, oyunu oynayan kişilere sorularınızı sorabilirsiniz. Ben çok fazla e, bu oyun hakkında bilgi sahibi değilim ama oyunu bilenler mutlaka sorularınızı cevaplandıracaktır diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.